bin dokuz yüz üç Karakartallar Derneği anlamlı etkinliklerine bir yenisini daha ekledi. Birçok sosyal sorumluluk projesine imza atan dernek, çocukların yüzünü güldürmeye devam ediyor. Karaman'ın Civler Köyü'nde düzenlenen Eğitim Seferi etkinliği de bin dokuz yüz üç Karakartallar Derneği'nin çabalarıyla gerçekleşti. bin dokuz yüz üç Karakartallar Derneği, Cenk Paşa Tatar Anısına Eğitime Destek Seferi'ni gerçekleştirmek üzere Civler Şehit Abit Orbay Ortaokulu'na geldiğinde büyük bir ilgiyle karşılandı. bin dokuz yüz üç Kara Kartal Derneği üyeleri kendilerini karşılayan çocuklara bere, atkı ve bayrak dağıttı. Misafirlerini yöresel yemeklerle karşılayan köy halkının heyecanını yaşayanlardan biri de ana sınıfı velisi olan Gülizar Alkış'tı.
Biz patates tarhanası diyoruz buna. Önce patatesi haşlarız. Yani ayıklarız, içinin soğanını, salçasını yaparız. Ondan sonra güzelce irmikle kavur yaparız. Yumruruz kıvamına gelinceye kadar. Ondan sonra böyle saçla pişirir, misafirlerimize yani yöresel bir yemek olarak koyarız. Çok sevindik köyümüze böyle bir şey geldiği için. İnşallah devamı gelir. Biz çok mutlu olduk bugün böyle bir kutlama yapıldığı için. Çünkü köyümüz ta hiç böyle bir şey görmediği için bizim için en büyük gurur oldu yani bir Beşiktaşlı olarak.
Öyle mi?
Evet, ben küçük yaştan beri televizyon bile olmadan haberleri radyolarda dinliyordum. Beşiktaş hayranıydım yani daha doğrusu. Yani sürdüremezdim belki şeylikten ama garibanlıktan hemen izleyemezdim de dinledim mi Beşiktaşlı deyince gurur duyuyordum yani. Küçük yaştan bunun hayranıydık. Bugün nasip oldu işte, kırk beş yaşında nasip oldu bana. Çok gurur duyuyorum yani, heyecandan ağlayabilecek şekilde geldim. Çok mutluyum yani.
Yapılacak tören için okulun salonuna geçildiğinde çocuklar da atılan bayraklarını sallayarak karşıladı misafirlerini.
Tören Civler Şehit Abit Orbay Ortaokulu Müdürü Mehmet Tevfik Yünsel'in konuşmasıyla başladı.
Okulumuza yap, yaptığı yardımlardan ötürü okulumuz, öğrencilerimiz ve köyümüz adına bin dokuz yüz üç Karakartallar Taraftar Derneği yönetici ve üyelerine bir kez daha teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Yünsel'in ardından bin dokuz yüz üç Kara Kartallar Derneği'nin icraatlarından oluşan klip gösterimi yapıldı. Gösterimin içinde Beşiktaş Başkanı Fikret Orman'ın Civler Köyü'ne mesajı salonda büyük heyecan yarattı.
Merhaba tüm Beşiktaşlar. Şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarım ve tüm camiam adına hepinizi selamlıyorum. Karaman Civler Köyü'ne sevgiler, saygılar. Orada yapılan okulun herkese hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sevgiler.
Ardından kürsüye gelen isim bin dokuz yüz üç Kara Kartallar Taraftar Derneği Başkanı Cengiz Sarıkaya oldu. Büyük Beşiktaş camiasının sevgi ve selamlarını getirdiğini söyleyen Sarıkaya'nın konuşmasının sonunda salondaki çocuklarla karşılıklı siyah beyaz demesi güzel anlara sahne oldu.
Biz Beşiktaş taraftarıyız. Beşiktaşlı olduğumuz için de bütün gençleri Beşiktaşlı aşılamaya çalışıyoruz. Şimdi ben buradan siyah diyeceğim, siz de beyaz diyeceksiniz, biraz önce gördünüz. Siyah! Siyah! En büyük! En büyük! Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Cengiz Sarıkaya'nın konuşmasının ardından okul öğrencilerinden Buket Karaca ve Şerife Doğan Beşiktaş adlı şiirlerini okudular.
Beşiktaşlıyım, gittim Beşiktaş'a. Her taraf görünür bana siyah beyaz. Renkliler dünyasında yoktur işim. Gerçekler belli, siyah ve beyaz. Sizi bilmem renkli resimler, alır götürür siyah beyaz albümler. Yıllar orada saklı gerçeğiyle, boyama, boyama istemez asil renkler. Kara olsa da bahtım, bir gün beyaza döner günlerim. Bu iki renk arasında yaşandım, mezara kadar sürer bu aşkım. Kara kaşların, kara gözlerin, kara saçların, beyaz ne güzel yakışmış sana, şaşarım. Hayat bu iki renk arasında aslında, sevmişim bir kere renklerin aşkına.
Sanki beşikte bulaşmış Beşiktaşlılık bana. Şampiyonluk, liderlik müthiş yakışıyor sana. Şanlı Beşiktaş'ım, şampiyonluklar yaşat şanlı taraftarına. Kuşatsın sevgin Türkiye'mi baştan başa. Kartalım vur pençeni, gol olsun yağsın. Dünya seni alkışlasın. Sen yaşayan tarih, sen yaşayan çınarsın. Siyah ve beyaz, taraftarın dinlemez. Ne kış ne ayaz. Tarih Beşiktaş'ımı altın harflerle yaz. Ayrıcalık derken doğrudur zaten. Beşiktaşlılık ayrıcalık hakikaten. Taraftarın senin gibi tertemiz. Dünya biliyor. Beşiktaş'ım rakiplerini sahadan siliyor.
Ardından okulun hazırlamış olduğu vatanseverlik ve Beşiktaş temalı video gösterimleri yapıldı. Törenin sonunda yöresel ev yapımı bebekler bin dokuz yüz üç Kara Kartallar Derneği üyelerine takdim edilirken dernek tarafından öğretmenlere hazırlanan plaketler verildi. Törenin ardından öğrencilere hediyeleri dağıtıldı.
Senin adın ne? Ne? Ramazan Aslan, al bakalım. Sizin adınız? Merhaba. Esma'cığım, buyurun. Tek elinizde Tamam, toplam önünüzde dursun, oraya bakıyorsunuz. Tek elinizde kartal pençesi yapıyorsunuz. Tek elinizde torba olsun, tek elinizde kartal pençesi olsun. Oldu mu? Güzel oldu mu? Al bakalım. Ayakkabın nereye? Ne var içinde? Ayakkabın da böyleymiş. Tamam olsun, elini şey yapar. Kilometrelerce yol geldik ama hepsine değdi. Ee, öğretmenlerimiz, müdürlerimiz, öğrencilerimiz çok duygusal anlar yaşattılar bize. Yaptığımız organizasyonun, yaptığımız işlerin ne kadar değerli ve önemli olduğunu bir kere daha hissettik burada. Mutluyuz, keyifliyiz arkadaşlarıma, yönetim kuruluma, e, bu organizasyona katılan diğer Beşiktaş camiasının e, Beşiktaşlarına, hepsine buradan çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Bu vatan millet hepimizin. Biz İstanbul'da yaşamış olsak da e, Anadolu'nun her köyü, her parçası, her yeri bizim. Biz bunu hissettirmek için buralara kadar geliyoruz. Burada da o hisse, hislerimizin karşılığını alıyoruz. Ne mutlu bize. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Beşiktaşlıyım diyene diyorum.
Öncelikle bin dokuz yüz üç Kara Kartallar Derneğimizi başkan başta olmak üzere temsilcilerine teşriflerinden ve katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. E, seçimde güzel bir okul seçilmiş. Civler Şehit Abit Orbay, şehit olması münasebetiyle artı ilkokul, ortaokul. İlçemizde gerek akademik başarı, gerek eğitim, öğretim olarak sosyal kültürel etkinliklerde çok başarılı bir okulumuz. Sizlerin de bu konuda destekleri oldu. Bu başarıya katkıda bulundunuz. Teşekkür ediyoruz. Bu okulumuzun e, diğer okullarımızdan farkı olarak e, gerek öğretmen, idareci, öğrenci ve velilerde bir takım ruhu var. Bunun içine bir de Beşiktaş'ın ruhunu katınca daha güzel oldu. Bu konuda teşekkür ediyoruz.
Öncelikle bin dokuz yüz üç Kara Kartallar Derneği'ne katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bugün için ta İstanbul'dan kalkıp buraya kadar geldiler. Ayaklarına sağlık diyoruz. Yardımlarından dolayı da çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Gururluyuz, mutluyuz. En büyük Beşiktaş diyoruz.
Cengiz Bey'e, Cengiz Başkanımıza öncelikle çok çok teşekkür ediyoruz. bin dokuz yüz üç Kara Kartallar Taraftar Derneğimize özellikle katkılarından ötürü çok teşekkür ediyoruz. Buraya geldiniz, sizlerle gurur duyuyoruz. Dediği gibi şube müdürümüzün en büyük Beşiktaş.
Başta Cengiz Başkan ve Kara Kartallar Derneği, bin dokuz yüz üç Kara Kartallar Derneği'ne yapmış olduğu katkılardan ötürü çok teşekkür ediyoruz. Buralara kadar geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Ben öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum Kara Kartallar Derneği'ne. Gerçekten biz zor bir coğrafyada öğretmenlik yapıyoruz ve İstanbul'dan buradan size gelen mektuba cevap vermeniz bizim için çok onur verici bir şey. Çocuklarımızı gördüğünüz gayet eksik, eksiklerle dolular zaten. Maddi durumları çok iyi değil öğrencilerimizin. Onlara getirmiş olduğunuz her şeyden dolayı ben öğretmenler olarak size çok teşekkür ederim. İnşallah başka bir yerde, başka bir platformda gene karşılaşma şansı bulabiliriz.
Ee, emeği geçen herkese, Cengiz Başkan'a, diğer arkadaşlara, ismini saymadığım, bilmediğim bütün Kara Kartallar Derneği'ne çok teşekkür ediyorum.
Ben de aynı duygular içerisindeyim. Çünkü e, burada çocuklar e, şu an bu hediyeleri aldıklarında gözlerindeki sevinci görmüşsünüzdür muhtemelen. E, bundan sonra sizi hiç unutmayacaklar eminim. Bundan sonra hepsi Beşiktaşlı. <laughs> Teşekkür ediyorum herkese.
Çok sevindim. Ee, çok gururlandım bu okulu seçmeleri için de çok teşekkür ederim. O kadar yol geldiler. İnşallah yorulmamışlardır. Çok heyecanlandım. Geldiğiniz için de teşekkür ederiz.
Neler hissettin bugün abilerin geldi yanına?
Havalara uçtum.
Havalara mı uçtun?
Mario Gomez'i görürseniz bana selam, e, selamım var ona. Siyah! Beyaz! Siyah! Beyaz! En büyük Beşiktaş!